Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Kıvırcık marul dikiyoruz. Gördüğünüz gibi şunları dün dikimlerini yapmıştık. Bu sıraların hatlarını çektik. Dikimlerini yaptık. Şimdi buradan artık yukarısına doğru dikimlerimizi yapacağız. Şurada viyollerimiz mevcut. Viyollerde olduğu gibi ula ketlere bak. Ha burada dönüyorlarmış ketler. Gelen giden yok mu? Neyse. Bugün gelen giden olmayacak galiba. Neyse video çekeriz. Video olarak atarız bunları. Sabahın altısında kim girsin canlı yayına. Marul dikimi ufaktan ufaktan başladı. sekizinci ayın ikisi. Yani bugün bakayım tarihe, sekizinci ayın üçü olmuş. Pazar günü. Evet arkadaşlar. Pazar günü sabah altıda başladık. Hala dikimlerini yapıyoruz. Dün akşam yağış vardı. Dün akşamki yağış gayet güzel oldu. Bitkilerimiz de kendisine geldi herhalde. Çünkü e, hava kaç gündür çok sıcak ve çok şeydi. Böyle bungun bir hava vardı. Dikilen marullarımız ölebilirdi. Allah'ın izniyle. Şu anda gördüğünüz gibi e, hatları falan çektik. A'dan Z'ye dikimlerini yaptık. Tabii bu ilk etapta dün bir iki bin beş yüz civarında bir fide diktik. Yani fazla dikemedik. Bugün bir gene iki bin beş yüz üç bin civarında fide dikeriz. İki kişi. Şu şekilde fidelerimiz. Fideleri kendimiz yetiştirdiğimiz için boylar e, biraz geç kaldık. Boyları biraz uzattık. Boylar biraz uzadı. Onun için çok şaşalı bir fideler değil ama e, zaten marul şu dikilen yapraklar var ya. Şöyle göstereyim. Şu marulun şu dikilen yaprakları var ya, bunlar şu andaki ilk yaprakları. Bunlar zaten atacak bu. Yani bunlar atacak. Artık şuradan tekrardan şu göbekten tekrardan sürmeye başlayacak. Yine bunu aynı şekilde mesela şurada bak küçücük e, şöyle göstereyim. Küçücük şey var burada. Yaprak var. Oralardan sürmeye başlayacak. Diğer yaprakların hepsini tamamını atar yani.
Onları atacağı için herhangi bir problem yok yani. Problemsiz bir şekilde fideler marula dönecektir. Yani böyle küçük bilgiler insanların hayatını kurtarır. Gene gördüğünüz gibi bak bu şekilde bunlar ilk dikimler. Yani dün, dün sabah bu saatlerde dikildi. Buranın suyu biraz az geldi arkadaşlar. Yani şu fiskiyeler biraz az çalışıyor. Fiskiyeleri değiştireceğim. Farklı fiskiye takacağım buralara. Mesela bak hani dedim ya ölür falan filan diye. Şu şekilde bak ilk yapraklar artık gördüğünüz gibi atıyor. Artık alttan yeni yaprakları sürmeye başlıyor. Marul bitkisi bu şekildedir. Marulu yeter ki marul sapmaz kolay kolay. Marulu yeter ki suyun içerisine sokun. Çamurun içerisine sokun. Marul sapmaz. Ee, marulun saptırmak bir marifet ister. Sadece susuz bırakarak saptırabilirsiniz yani. Tutmaz yani. Susuz bırakırsanız bu marul bitkisi tutmaz. Ama susuz bırakmazsanız çok güzel bir şekilde tutumlar sağlanır. Şimdi gördüğünüz gibi viyolleri atıyor. Viyollerden atıyor. Bu tarla geçen yıl bilenler bilir. Brokoli, karnabahar ve marulumuz vardı burada. Bu sene marul var. Gene beyaz lahanamız olacak. Onun arkasına brokolimiz olacak. Gene aynı tarlada. Tabii ektiğimiz bölümleri farklı farklı bölümleri değiştiriyoruz. Mesela burada geçen yıl bu alt bölümde brokoli vardı. Üst bölümde marullar vardı. Şu bölümde şu şekilde kırmızı lahana şey karnabahar vardı. Bunu da bu şekilde tam ters olarak çevirdik. Burası tam yirmi dekar bir alan. Şu e, tapuyla birlikte ekili alan yirmi dekar. Yani şu karşıdaki yeşil alan var ya. Orada kavunumuz var. Şu karşıdaki yerle beraber yirmi dönüm. Üst tarafta beş dönüm daha yerimiz var. Orada zeytinliğimiz var. Bağ evinin olduğu yerde. yirmi dönüm bu tarla. Şu an ilk etapta marullarla başladık. Yarın öbür gün düz marullarımız var. on bin adet kıvırcık marul, on bin adet düz marul. Ondan sonra marul dikimimiz bitiyor. Arkasından beyaz lahanamız var. Beyaz lahana, kırmızı lahana. Arkasına brokolimiz var. O şekilde dikimlerini yapıyoruz. Hat başlarına da şu şekilde tek yönlü atar tabancalarımız var. Şöyle tek yönlü atıyor bunlar. Açılı.
Borudan boruya çalışıyor. Bu şekilde de dikimler yaparsanız. Burası Kütahya ili Gediz ilçesi kardeşim. Aleykümselam Cemal. Şimdi yaz geldi mi ben e, terlikten şaşmıyorum. Terlik sürekli. İki kişi bir günde ortalama olarak üç bin beş yüz dört bin civarında fide dikiyoruz. Ve çok sıcak değil. Zaten dün yağ-, yağmur yağdı gördüğünüz gibi. Çok sıcak değil ama e, hava şu anda ortalama olarak yirmi beş derece falan. yirmi beş yirmi altı derece civarında falandır. Marulu nasıl e, dikiyorsunuz diye sorarsanız onu da uygulamalı olarak göstereyim. Fideler e, tarla hattı kurasıya kadar ve ben kendi tarlamız, yani biz işçi değiliz kardeş. Kendi tarlamıza ekim yapıyoruz. Yevmiye olarak çalışmıyoruz yani. Dün bunların üzerine yağmur yağmıştı gördüğünüz gibi. Şu suları da şöyle gölgeye alırsak, hı, bir yudum da içersek. Şu parmağımın ucunda sontajımız vardı arkadaşlar. Şu an burada bir şey yok. Burada dün yağmur vardı. Sağlam yağdı. Şimdi bak, marulları da göstereyim. Sizlere şu eldivenlerim var burada, emektar. Bunlardan bir tanesini elime geçireyim. Eyvallah Cemal kardeşim, sağ olasın. Şimdi bilen arkadaşlar, bilmeyen arkadaşlar, şöyle viyollerimiz var. Bunları biz dün yağmurda kaldığı için biraz hırpalanmış. Şu yaprakları zaten atacak bu. Şu ana gelen yaprak var bak, küçük. Bu yaprak önemli bizim için. Bu yaprağa herhangi bir problem gelmediği sürece buradan kıvırcık marul olarak gelecek. Şu şekilde delik açtığımız yerler var. Bunları atıyoruz. Tamam mı? Çok derin olmasına gerek yok. Şu şekilde bastırdığımız zaman bu işlem tamamlanıyor. O gösterdiğim yaprak her zaman için mesela şurada da var. Şöyle.
Şurada da var. Bu yaprağı da şu şekilde bastırdığımız zaman problemsiz bir şekilde oturuyor. Gene bunu da aynı koyduk. Burada küçük yaprağımız var bak gördüğünüz gibi. Şu küçük yaprak her zaman dışarıda kalacak. Şu büyük yapraklar da dışarıda kalacak aslında ama e, o büyük yaprakları atacak arkadaşlar. Bu şekilde bastırdığınız zaman yok, kumlu değil. Kumlu değil kardeş. Burası e, burada akşamdan sabaha kadar yağmur yağsın. Sabah gel sekizde burada çapa yaparsın. Biz burayı mesela daha önce biber dikiyorduk. Bu tarlada kapya biberimiz vardı. Maliyetler aşırı derecede yüksek. Yani şu anda da var bir altmış dönüm falan biberimiz var. Lakin maliyetler yüksek olduğu için buralara artık farklı ürünler ekiyoruz. Farklı ürünler dikiyoruz. Çünkü yüz dönüm arazideki e, biberi kaldıracak bütçemiz yok. Biber her zaman iyi bir iştir, karlı bir iştir. Lakin para ederse karlı bir iştir. Geçen yıl mesela biber para etmedi. Yani ortalama olarak beş liradan altı liradan satıldı. Onun için bu sene biraz daha düşürdük ekimleri. Ekimler düşmesinin sebebi de maliyetlerin aşırı derece artması. Ondan dolayı fiyatlar ne olur ne biter bilemiyoruz. Bir viyol bir sıra gidiyor değil mi?
Hmm.
Şimdi mesela fideyi kendiniz yetiştirmezseniz arkadaşlar maliyet iki katına artıyor. Fideyi kendiniz yetiştirirseniz mesela on bin adet şu anda kıvırcık marulun fiyatı hibrit, hepsi hibrit zaten. on bin adet kıvırcık marulun tohumu şu anda dört bin beş yüz beş bin lira civarında. Şimdi bazı arkadaşlarımız hazır alıyorlar. Tabii herkes yetiştiremiyor bunu. Çimlendiremiyor. Onun için hazır alan arkadaşlarımız da ortalama olarak on bin adet fideye şu an bazında otuz bin lira civarında falan para veriyordur. Biz dört bin beş yüz lira ona veriyoruz. İşçiliğini de kendimiz yapıyoruz. Dikimlerini de kendimiz yapıyoruz. Dediğim gibi işçiliği dediğim mevzu o. Ee, ortalama olarak Yarı yarıyadan fazla on bin lira gibi masrafımız oluyor. Bu da, bu da ne yapıyor? Millet mesela on bin adet aldı. üç bin otuz bin liraya civarında geldi. Artı beş bin lirada kargosu biner bunun üstüne. otuz beş bin liraya ayağına kadar fide gelir. Fideleri diker. otuz beş bin lira maliyeti olmaz bunun. Nasıl maliyet olmaz? İşçi bulur, işçiye diktirir. on bin marulda ortalama olarak beş işçi diker. beş altı işçi diker. altı işçi biner liradan altı bin lirada. Onu sayarsanız kırk bir bin lira. Artı bunun yerinin sulaması ve gübresi var. kırk bir bin lira, dört iki bin lira sulaması, iki bin lira da şeyi gider. E, gübresi gider. Ortalama olarak kırk beş bin liraya mal olur. kırk beş bin liraya mal olduktan sonra on bin adet marulun tanesi dört buçuk liraya gelmiş olur. İlk dikim esnasında. Diktikten sonra. Yani on bin adet fideyi aldınız. Tarlanıza soktunuz, diktiniz. Tam tamına tam tamına arkadaşlar kırk beş bin lira maliyetiniz olur. İşte tabii bunun e, haftalık olarak üç güne bir sulanması var. Yani üç güne bir sulanır marul. üç güne bir sulandığı zaman her sulamada iki bin lira civarında yakıt masrafı veya elektrik masrafı harcadığınızı farz ederseniz altmış günde ortalama olarak on kere falan sularsınız bunu. altmış günde zaten hasat ederseniz, öyle kırk günde kırk beş günde açık havada hasat edemezsiniz yani. Hadi diyelim elli günde hasat ettiniz. beş günü bir sularsanız on sefer sulama gider. İkişer bin liradan yirmi bin lira da o biner. Maliyetiniz kırk beş bin liradan altmış beş bin liraya çıkar. altmış beş bin liralık maliyette de sizi nasıl üzer? Yani altı buçuk liraya gelir bir marulun tanesi. altı buçuk liraya gelir. Tabii ki bunun içerisinde hiç fire vermezse, sapa kalkmaz ve olduğu gibi keserseniz. Sapa kalkarsa birazdan cevap vereceğim, konuşayım. Cevap vereceğim arkadaşlar. Ee, altmış beş bin liraya mal olur. Yani altmış altı buçuk T L'ye bir marul altı buçuk T L'ye mal olur. Artı bunun içerisinden bin bin beş yüz tane daha e, fire verirseniz, yani sapa kalkar, ne bileyim çürüklük olur, kök boğaz çürüklüğü olur.
vesaire vesaire böyle şeyler olursa bin tanesini daha fire verirseniz bu yetmiş beş bin liraya çıkar. Maliyet bir lira daha biner üstüne. yetmiş beş bin liraya çıkar. Bu da marulun tane fiyatının yedi buçuk T L'ye geldiğini gösterir. Artı kesime girmedik daha. Kesime girerken tabi bunu on bin marulu ortalama olarak kaç işçi dikmişti? altı işçi dikmişti. altı işçi de keser bunu arkadaşlar. Tabi kasalaması var ve, e, kasa maliyeti var. Siyah kasalara koyuyorsunuz ya. Siyah kasalara koydunuz. Kasalama maliyeti çıkar. Kasalama maliyetinde de şu anda bir kasa ortalama olarak dört lira beş lira civarında. beş liradan farz ederseniz altmış bin şey altı bin marulu kaç kasaya koyarsınız arkadaşlar? Bir kasaya altı tane koyuyorsunuz. yüz kasaya koysanız altı bin marul yapar. E, dokuz bin marulumuz vardı. yüz, yüz elli kasa. yüz elli kasada altı liradan onu hesap ederseniz nereye geldi? altı beşer liradan hesap ettiniz diyelim kasa başına. yüz tanesi beş bin lira. yüz elli tanesi yedi bin beş yüz lira. yedi bin beş yüz lira da o biner üstüne. Ee, bu da seksen iki bin beş yüz liraya gelir. Artı işçi maliyetimiz var dedik. Yani kasalama, kasalattırma ve kestirme. altı bin lirada onu bindirdiğiniz zaman seksen altı bin liraya maliyetiniz çıkar. Yani, e, marulu on bin adet marulu aldınız, diktiniz, yetiştirdiniz, kestirdiniz, gübrelediniz. seksen altı dört bin lirada bunun üstüne tekrardan gübre atarsınız. Ortalama olarak doksan bin liraya, yani bir adet marulun fiyatı dokuz liraya tarladan çıkmış olur. Şimdi bunu kalkıp da işçiden, yani, ee, e, esnaf diyorum ya, çiftçiden bunu beş liraya almak isteyen tüccarlar olacaktır. Piyasa yok, piyasa kötü falan filan diye. En ucuz marul şu anda pazarlarda otuz liranın altında marul yok. Maliyeti çünkü çiftçi bundan para kazanacaksa on üç on dört liraya, on beş liraya satması lazım. Çünkü maliyeti dokuz buçuk lira. Hadi görünmeyen maliyetler olur. Mesela fiskiyeniz patlar, fiskiyeniz bozulur. Yolda gelip gittiğiniz mazot paranız vardır. Bunları da göz önünde bulunduracaksınız. Tabii ki yani bir tane şu marulun yetiştirdikten sonraki şu marulun yetiştikten sonraki maliyeti on lira civarında çiftçinin elinden çıkar arkadaşlar. Çiftçi bu marulu on liraya satarsa başa baş kazanır. Ama on liraya satamazsa, tutar bunu beş liraya satarsa, tarlada beş liraya bu marulu satarsa inanın yarı yarıya zarar eder yani. Yarı yarıya zarar eder. Onun için e, biz tabi tüccarlara vermiyoruz bildiğiniz gibi, bütün ürünleri biz kendimiz pazarımızda tüketiyoruz. Çünkü e, bizim müşterilerimiz o şekilde alıştılar. Artık taze ürün, organik ürün. Biz mesela ilaç kullanmıyoruz. Çoğu arkadaşımız bilir. Organik tarımla uğraştığımız için e, biz şey kullanmıyoruz. İlaç kullanmıyoruz. Gübrelerde de ne gübreleri kullanıyoruz arkadaşlar? Organik, bitkisel menşeli organik gübreler kullanıyoruz. Mesela hayvan gübresi gibi, artı mikrobiyal gübreler gibi bu şekilde gübrelerle kullanıyoruz. Deniz yosunu, amino asit bu gruplardan ekimlerini, dikimlerini yapıyoruz. Şimdi anlattığım mevzular o şekildeydi. Ee, şimdi yorumlara geçelim. Yorumlardan biraz okuyalım. Toprak kumlu galiba demiş. Oraya okuduk. Marul fidesi ne kadar? Marul fidesi şu anda üç lira. Biz kendimiz yetiştiriyoruz fideleri. Maliyetler çok yüksek. Çiftçilik riskli hale gelmiş. Toprağın tohum ekip ama zarar ediyorsun. Bu sene baharda bir iki liraya düşmüştü galiba. Ya şimdi şöyle bir şey var. Marul ortalama olarak ikinci ay gibi çok hızlanır piyasası. İkinci ayda elinde marul olan adam parayı vurur. İkinci ayda elinde marul olup parayı vuran arkadaşlarımız da bunları gören çiftçi arkadaşlarımız sağdaki soldaki e marul güzel para etti. Bahar ayında yüklenirler marula. Marul para ediyor diye. Bahar ayında marul para etmez arkadaşlar. Bahar, baharın, bahar ayında herkes domates, biber yiyor. Salatasının içerisine sadece ne atıyor? Domates, biber, salatalık, bu tarzda ürünler atıyor. Marulu ikinci ayda, yani domatesin pahalı olduğu zamanlarda salatasına koyuyor millet. Çoğu zaman bu şekilde bizim bu bölgede. Yani dışarılarda illaki marul salatası vardır ama e, yazın kışınki gibi marul salatası olmaz. Çünkü domates ucuz. İkinci ayda bunu gören Garibim Ahmet amca. E marul otuz liradan satıyorlar, kırk liradan satıyorlar. on bin adet marul üç yüz bin lira. Tamam, çok güzel. Ama o hesap öyle olmuyor yani. Bazen iki beşten büyük oluyor. Şimdi bunu gören arkadaşlarımız hemen ikinci ayda marul piyasası yüksek ya. Hemen hop dördüncü ay gibi, üçüncü ay gibi siparişini ediyor on bin adet marulu. E dikiyor. E, marulun fidesini aldı zaten üç liraya. E, satamıyor. üç liraya satamıyor yani. Onun için yani ekim dikim zamanlarını bilmek gerekli. Hangi ürün hangi zaman satılır ve ne kadar getiri yapar, ona göre de bunları bilmek lazım. Arkadaşlar durum da bundan ibaret. Marulun fidesini kendiniz yetiştireceksiniz. Eyvallah Cengiz kardeş, sağ olasın. Şimdilik Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Ekimlere devam.